Stres nedir? Sevgili dostlar, stres baskıdır. Baskı nedir? Sizin bedeninize, duygularınıza, düşünce alanınıza gelen dışsal enerjilerin içeriye girme çabası, sizi yönetme çabasıdır. Bizim bu baskıyı, stresi bertaraf edebilmemiz için yapmamız gereken en önemli şey iç hacmimizi, homeostatik dengemizi sağlamak. İç hacim nedir arkadaşlar? Şimdi bedenimizin %65'i oksijenden oluşuyor. %10'u hidrojenden oluşuyor. %3'ü nitrojenden oluşuyor. Bedenimizi saran havanın %78'i azot yani nitrojen. %21'i bildiğiniz üzere oksijen. Şimdi bizim bedenimizle hava arasında sürekli bir basınç dengesi var. Termodinamik okudunuz bilmiyorum. Bizim için çok keyifli ve zor bir ders ama orada bu dengeleri çok daha iyi görüyorsunuz. Yani kapalı kaplar dengesiyle dışarıda sağlanan denge arasında mutlaka bir arayüz var. Bu arayüzde şöyle arkadaşlar, tıpa olarak kullanıyorsunuz ve belli bir seviyeye getirdiğinizde ne oluyor? Sizin bedeninizdeki denge ile dışarıdaki denge uyumlu hale geliyor. Nasıl? Bizim tıpamız neresi? Ağzımız. Bizim tıpamız ağzımız diyorum ama şimdi birçok nefes hocası, nefes koçu nefesin akışta olması gerektiğini sürekli nefes alıp verdirerek sağlamaya çalışıyorlar. Şimdi özellikle de bu konuda nefesi tutabilme kabiliyeti geliştirmeniz kıymetli. Çünkü dışarıdan sürekli bir baskı var. Siz sürekli akış halindeyken hop sizin akışınızı kendi alanlarına çekebilirler. Lakin yeri ve zamanı geldiğinde nefesinizi alıp tutabilmek çok kıymetli. Yani şu an bu pratiği nasıl geliştireceğinize dair küçük bir örnek verebilirim. Nefesinizi alıp tuttuğunuzda minimum 1 dakika, 1,5 dakika tutabilmeniz kıymetli. Hava içinizdeyken nefesinizi verdikten sonra minimum 40 saniye durabilmeniz de sizin stres seviyenizi gösterir. Yani beden oksijensiz kaldığında dışarıdaki deneyimlere ne kadar açık. Bunu niye söylüyorum? Bedeninizin içindeki oksijen stoğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bu şöyle bir şey, hani kilerinizin dolu olması gibi. Oksijen depolarınızın dolu olması sizin yaşadığınız deneyimlerde nefessiz kaldığında, ki birçok stresli deneyim sizi nefessiz bırakır. İçerideki depoları kullanıp o deneyimi berrak bir şekilde algılamanız ve o deneyime gerekli tepkiyi üretebilmeniz için depolarınızın doluluğunu ara ara kontrol edin. Eğer nefesinizi verdikten sonra 40 saniye duramıyorsanız bunun üzerinde biraz çalışabilirsiniz. Nefesinizi aldıktan sonra 1 dakika, 1,5 dakika duramıyorsanız bunun üzerinde de çalışın. Benim ortalamalarım nefesi verdikten sonra 90 saniye, nefesi aldıktan sonra 2,5 dakika kadar. Bizim oksijen depolarımız doluysa, içimizde oksijensiz kaldığımızda kendi fizyolojik fonksiyonlarımızı idame ettirecek enerjimiz varsa yaşadığımız deneyimi kolaylıkla karşılarız. Ne yaparız? Durdum ve gözlemci olarak o deneyimin geçmesini izleyebilirim. Ama oksijensiz kalıyorsam o stres anında ne yaparım? O deneyim bir şekliyle beni kendi alanına çeker ve merkezimden uzaklaştırır. Merkezimizden uzaklaştığımız her deneyimde ise bir şekilde savrulma yaşarız. Bu savrulmaları yaşamamak için iç dengemizi, depolarımızı dolu tutmalıyız. Bunu da bol bol nefes pratiği yaparak günde 20 dakika, 30 dakika sadece nefesinize odaklanarak yapabilirsiniz. İçerideki hava basıncı yüksek olursa mesela nefes aldım, tuttum. Tuttuğumda ne oluyor? Akciğerimin içinde oksijen var, nitrojen var, karbon var ve hidrojen var. Bu gazlar birbirine çarpmamak için ısı üretir, hareket halindedir. Bu hareketliliğin ürettiği ısıyla hem göğüs kafesim ısınır hem kanım ısınır. Kanım ısınınca hemoglobin açılır, demir ve aldığım oksijeni çok daha hızlı kavrar ve ihtiyacı olan dokulara götürür. Ama ben nefesimi aldım, hemen veriyorsam diye ne oluyor? Aldım ve soğuk bir şekilde verdim. Hem nitrik oksit salgısını azaltıyorum hem de dışarıya soğuk bir hava veriyorum. Bu soğuk hava size yine soğukluk olarak döner. Rüzgar eken fırtına biçer diyoruz ya. O yüzden nefesi aldıktan sonra bir miktar tutun ve ısıtarak verin burnunuzdan. O zaman dışarıya verdiğiniz enerji de sıcak olduğunda sıcak deneyimler size döner. Ama nefesi aldık, hızlı hızlı vermeye çalışıyorsanız, işte dakikada 20 nefes alıyorsanız bu zaten sizin stresli olduğunuzu gösterir. Nefesi alıp tutmak, oksijen, nitrojen, karbon ve hidrojen atomları bu hareketlilikle ısı üretecek. Bu ısı basınca sebep olacak. Bu basınç arttıkça siz içinizdeki basıncın yükseldiğini ve kendi bedeninizdeki bütün hücrelerin çok daha kararlı hale geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Kararlılık önemli. Bu iradeyi güçlendiren bir şey. Nefesi alıp tutma çalışmaları iradenizi güçlendirir sevgili dostlar. Yani nefesi aldım, tutmak bir irade göstergesidir. Tutabiliyorsam iradeliyim. İstediğim zaman bırakabilirim. İstediğim zaman istediğim miktarda bırakabilirim. Yani Yavaş yavaş bırakabilirim. Bunu hızlı hızlı bırakıyorsanız zaten orada farklı duygu ve düşünceler sizi kendi alanlarına çekiyor olabilirler. İç basıncınız yüksek olduğunda dış basınca ne yaparsınız? Siz basınç yaparsınız, siz pres yaparsınız ve siz daha adım atmadan önce o kapı açılır. Çünkü sizin basıncınız, enerjiniz o alana çoktan sirayet etmiştir. Ama iç basıncınız düşükse işte diyorlar ya auraya atılan kancalar var. Bu kancalar daha hızlı tutar sizi ve bir şekliyle enerjinizi boşaltırlar. Hatta nefesinizi yeterince tutamıyorsanız da auranızda bir şekliyle farklı insanların, farklı varlıkların enerji kancaları olabilir ve bu enerjinizi sürekli aldığı için nefesinizi de çeker. Nefes candır arkadaşlar. Yüce Rabbim bize hediyesidir, emanetidir. Bu emaneti ol vakit geldiğinde kirletmeden teslim edebilmek için onun burada olduğundan emin olmak. Çünkü nefesi aldık, üfleyerek veriyorsanız siz canınızı üflüyorsunuz. Oflayıp pufluyorsanız aslında canınızı kendi bedeninizden uzaklaştırıyorsunuz. Yani bunlar çok hassas konular. Ama Yüce Rabbin o hediyesine sahip çıkıyorsanız nefesinize doymayı seçersiniz. Nefesi aldık, tuttuk, nereden çıkacak? Arkadaşlar derimiz solunum yapıyor. %14'lük solunumla nefesinizi tuttuğunuzda deri zaten o karbonu salıyor. Hatta ben ilk keşfettiğimde yaklaşık 100 tane nefes üst üste alıp burnumdan çok az nefes vererek deri solunumunu arttırabiliyorum. Siz de bu pratiği deneyebilirsiniz. Nefesinizi alın, tutun ve kalp atımına odaklanın. Kalp atımınıza odaklandığınızda deriniz bedeninizdeki karbondioksiti burun yerine doğrudan derinizin dışındaki gözeneklerle dışarıya atacak ve bu bir detoks çalışmasıdır arkadaşlar. Bedeninizde detoks yapmak istiyorsanız nefesinizi alın. Tutabildiğiniz kadar tutun. Nefesinizi tuttuğunuzda da kalp atımınıza odaklanın. Muazzam bir rahatlama, ferahlama hissedeceksiniz ve bunu günlük 10 dakika, 20 dakika tekrar ettiğinizde metal yorgunluğunu atabilirsiniz. Bedeninizdeki karbon çözüldüğü için bakın bedenimizin %18'i karbondan, %78'i gazdan oluşuyor. Yani oksijen, hidrojen ve nitrojen. Yani %3'lük kısmında da işte kalsiyum, fosfor, magnezyum ve farklı mineraller var. Şimdi bu %18'lik karbon bedenimizdeki en ağır element. Biz karbonu çözündürdüğümüzde işte karbonhidrat diyorsunuz ya, ekmekte, makarnada ve pek çok gıdada olan bunları yakıyoruz, dönüştürüyoruz. Karbonu serbest bırakıyorsunuz arkadaşlar. Karbonu serbest bıraktıkça bedeniniz hafifler ve enerji akışınız yükselir. İç basıncınızı daima yüksek tutmak için burun nefes egzersizlerini daha önceki döngülerden çık videomda paylaştım. Bir su kabı alın, İçine biraz kaya tuzu, biraz sirke, nefesinizi aldınız.
Suyun içine girin ve suyun içinde burnunuzdan nefesinizi verin. Burun kaslarınız güçlensin. Burundan nefes alışınız güçlensin. Horlamaya da iyi gelir. Günlük rutininizde nefes almanızı kolaylaştırır ve bedeninizdeki karbonun çözülmesi için burundan nefes verdiğinizde, özellikle sıcak nefes verdiğinizde ne yaparsınız? Bedeninizde birikmiş karbonları dışarıya kolaylıkla atarsınız. Hepimize şifa olsun, ışık olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın.